Herkese merhabalar. Fiilleri isimleştirme örneklerimize devam ediyoruz. Unutmayalım ki kuralı öğrenmek çok önemli değil. Önemli olan bol bol yapıp doğru ve seri bir şekilde yaptığımızdan emin olmak ve rahat bir şekilde gerektiğinde kullanabilmek. Örneklerimize bakalım. Ing ekliyorduk fiilleri, ing ekliyorduk. Yanılıyor olmak kötü. Yanılıyor olmak. Be fiilini kullanacağız. İsimleştirmek için be ol demek olmak. Being wrong. Yanılıyor olmak is bad. Being wrong is bad. Evet. Yaşlı olmak o kadar da kötü değil. Yaşlı olmak, o zaman ona da ne diyeceğiz? Being old is not that bad. So bad. İkisi de o kadar da anlamını verebilir. Being old is not that bad veya so bad diyebiliriz. Yaşlanmak kaçınılmaz. Şimdi yaşlı olmak diyorduk yukarıda. Aşağıda da yaşlanmak. Yani old'u fiilleştireceğiz. Onun için de bütün sıfatları fiilleştirmek için kullandığımız get'i kullanacağız. Değil mi? Get small küçülmek, get big büyümek. Yaşlanmak da get old. Onu da isimleştirecek olursak ne olacak? Getting old. Getting old is inevitable. Inevitable kaçınılmaz. Getting old is inevitable. Güzel. Zamanında hazırlanmak önemli. Şimdi ne önemli? Hazırlanmak. Ready hazır. Onu fiilleştirmek için yine get'i kullanacağız. Getting ready. Getting ready. Zamanında derken de in time. Getting ready in time is important. Önemli. Getting ready in time is important. Büyümek mümkün. Yani işleri büyütmek mümkün anlamında kullanabiliriz. Big büyük. Yine sıfatı isimleştirelim. Büyümek getting big veya daha da büyümek anlamında getting bigger. Getting bigger is possible. Getting bigger is possible. Bir araba bulmak, bir araba edinmek anlamında get'le beraber kullanalım. Getting a car, bir araba bulmak. Getting a car is the first step. Get, get elde etmek, kazanmak, bulmak, anlamak anlamında kullanılabilir demiştik. Getting a car is the first step. Devam ediyoruz. Biraz olumsuz örnek yapalım. Abur cubur yememek önemli. Kilo vereceksin. Nasıl vereceksin? Abur cubur yememek önemli. Yemek eating. Yememek de başına not getireceğiz bu tür durumlarda. Not eating. Junk food çöp yiyecekler demek. Yani ıvır zıvır işe yaramaz. Bize faydası olmayan anlamında. Not eating junk food is important. Not eating junk food is important. İzin istememek kabul edilemez.
Evet, izin istememek kabul edilemez. Ask for permission, izin istemek. Ask for permission. İsimleştireceğiz. Asking for permission. Olumsuz yapmak için de not asking for permission. İzin istememek, not asking for permission is accept, kabul etmek, acceptable, kabul edilebilir, unacceptable dersek de kabul edilemez. Not asking for permission is unacceptable. Gerçeği söylememek bir çözüm değil. Gerçeği söylemek neyi? Tell the truth. Tell the truth. Gerçeği söylememek, telling the truth isimleştirdim, olumsuz yaptım. Not telling the truth. Not telling the truth is not a solution. Bir çözüm değil. Not telling the truth, gerçeği söylememek, not telling the truth is not a solution. Mutlaka söylüyoruz bütün cümleleri. Oraya gitmemek bir hataydı. Going there, oraya gitmek. Not going there, oraya gitmemek was a mistake. Bir hata idi. Geçmişe attım bu sefer de. Was a mistake. Not going there was a mistake. Onun bir parçası olamamak zor. Olmamak zor. Not being, olmamak, a part of it, onun bir parçası. Of, birleştirmek için kanca misali işimizi görüyordu. Not being a part, bir parçası olmamak. Olamamak da bir sonraki videoda geçecek. Onu nasıl söyleyeceğimizi. Not being a part of it is hard. Yani işler büyüyor ama ben onun bir parçası olamıyorum. Bu çok zor. Not being a part of it is hard. Hiçbir yere varamamak can sıkıcı. Get somewhere, bir yerlere varmak. Hem somut hem de soyut. Yani bu araştırma da bir yere varacak anlamında da kullanabilirsiniz veya fiziksel olarak bir yere giderken de olabilir. Not getting anywhere, herhangi bir yere. Not getting anywhere is annoying, can sıkıcı. Annoying. Not getting anywhere is annoying. Biraz da kişilerle kullanımına bakalım. Kişilerde ne ekleyeceğiz? Onun buraya gelişi, onun buraya gelişi. Burada object pronoun yani nesne zamirlerini kullanacağız. Hangileriydi onlar? Me. Me coming, benim gelişim. You coming, senin gelişin. Them coming, onların gelişi. Us coming, bizim gelişimiz. Veya üçüncü tekil şahıslarda him coming erkekler için, her coming veya it coming. Onun buraya gelişi. Mesela he olduğunu düşünelim. Erkek olduğunu ne diyeceğiz? Him coming here was a surprise. Him coming here was a surprise. Senin gerçeği anlatman burada normal you ile aynı kullanılıyor. Mesela sana derken de you diyoruz, değil mi? Senin gerçeği anlatman, you telling the truth, you telling the truth is very important. You telling the truth is very important. Benim orada olmam işleri kolaylaştıracaktır. Burada to be değil will kullanacağız, değil mi? Geleceğe dair bir cümle. Benim orada olmam. Benim derken ne diyeceğiz? Me.
Me ile yapacağız bunu. Türkçe'de hemen benim deyip my düşünüp öyle yapmayın. O da kullanılıyor ancak yüzde on. Yani biz öğrenirken böyle öğreneceğiz. yüzde on onu da görebilirsiniz ama asıl ilk bilmeniz gereken çok kullanılan bu. Benim orada olmam. Orada olmak being there. Benim orada olmam me being there. Will make yapacaktır. The things işleri easier daha kolay yapacaktır. Yani daha kolaylaştıracaktır. Me being there, me being there will make the things easier. Onların bunu yapması, doing this, bunu yapmak. Onların bunu yapması them doing this. Them doing this will be better. Daha iyi olacaktır. Them doing this will be better. Onlara verin o işi, onlar yapsın. Onun mesajı görmesi yeterli olacaktır. She olduğunu kabul edelim burada da. Her seeing the message. Seeing the message, mesajı görmek. Her seeing the message, onun mesajı görmesi. Will be enough, yeterli olacaktır. Her seeing the message will be enough. Bizim şehirden ayrılışımız beklenmedikti. Şimdi şehirden ayrılmak. Ayrılmak ne? Bırakmak, terk etmek, ayrılmak. Leave. Leaving the city. Şehirden ayrılmak. Bizim şehirden ayrılmamız nasıl olacak? Us leaving the city. Us leaving the city was expect beklemek, ummak anlamına geliyor. Olacağını tahmin etmek. Expected beklenen bir şey. Unexpected beklenmeyen bir şey. Yani beklenmedikti. Us leaving the city bizim şehirden ayrılışımız us leaving the city was unexpected. Beklenmedikti. Evet, böylelikle örneklerimizi arttırmış olacağız. Bir sonraki videoda çok güzel, çok işinize yarayacak yapılar olacak. Yan yapılarımızın, try to'nun, be able to'nun isimleştirilerek kullanılması. Böylelikle hiç söyleyemeyeceğiniz düşündüğünüz cümleleri de söylüyor olacaksınız. Evet, teşekkürler.